Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün sizler için Aydın Didim Mavişehir'deyiz. Sizlere iki bin yüz metrekare arsa içerisinde inşa edilmiş güzel bir sitenin tanıtımını yapacağız. Burada dört blok inşa edilmiş değerli dostlar. Her blokta, daha doğrusu üç tane blokta dörder, bir tane blokta da altı tane villa inşa edilmiş. Yani toplamda on sekiz tane villamız var. Denize sadece beş yüz metre mesafedeyiz dostlar. Denize sadece beş yüz metre yürüme mesafesindeyiz. Kesinlikle bölgesindeki en geniş kullanım alanına sahip ve güzel villalardan bir site tanıtımı yapacağız değerli dostlar. Aydın Didim Mavişehir'deyiz. Fiyat ne diye soracak olursanız on buçuk milyon T L dostlar. on buçuk milyon T L. Şu artımız da var bakın. Didim'de belki hiçbir projede olmayan bir artı. Taksit imkanı var dostlar. Bitmiş, oturuma hazır villalarda taksit imkanı var. Yani şöyle ki değişiyor tabii ki villalara göre yüzde elli yüzde yetmiş beş peşinat değişiyor. Geri kalan parayı yine yedi ay, sekiz ay, bir seneye kadar belki taksit imkanı yaptırabiliriz dostlar. Detaylar için aramanızı tavsiye ederim. Bitmiş bir inşaatta taksit imkanı yok. Bunun altını çiziyorum sizlere. Aydın Didim Mavişehir'deyiz. Çok uzatmadan hızlı bir şekilde villaların tanıtımına geçeyim. Şöyle ki triplex inşa edilmiş üç artı bir açık mutfak, üç ayrı ve banyolu villalarımız var. Dörtlü, üç tane dörtlü, bir tane de altılı bloğumuz mevcut. dört tane bloğumuz var. Bu şekilde kocaman bir havuzumuz var. Havuz başı ortak değerli dostlar. Herkesin kendine ait bir veranda alanı, yani evinin önünde bir bahçe mobilyasını atabilecek bir veranda alanı mevcut. dört tane sitenin girişi var. Hem karşı taraftan hem bu taraftan. Bu şekilde bir havuzumuz var. Dış cephe görüntülerimiz bu şekilde. Sizlere aslında güzel bir drone çekimi de yapmak isterdim ama drone'umuzda bir arıza oldu maalesef. O yüzden yapamıyorum. Kamera tesisatları düzenlenmiş değerli dostlar. Dilerseniz kendi evinize ait bir kamera tesisatı kurabiliyorsunuz. Bakın bütün P V C'lerimizde gömme panjurumuz mevcut. Şuradan geldik. Böyle ikili ikili yan yana villalarımız var. Girişten girdik. Nihat kapıyı da kapat sana zahmet. Şöyle değerli dostlar bakın şurası havuz başı hemen. Hemen havuz başı. Sizin bahçe mobilyanızı atabileceğiniz alanınız. Yani orada ben özellikle çıktım ki bunu belirtmek için. Artı şu kısma kadar, şu kısma kadar size ait alan. Yani siz burayı kendinize göre değerlendirebiliyorsunuz. Isı pompanızın makinesini de buraya kurmuşlar dostlar. Böyle bir proje, böyle bir işçilik. Şu an zaten kalan sanırsam ya dört ya da beş tane kaldı değerli dostlar. on sekiz tane villanın beş tanesi kaldı. Bakın zeminlerde çok güzel bir seramik çalışması yapılmış. Televizyon alanı buraya kurulmuş. Kamera kayıt cihazı, işte uydu sistemi hazırlanmış. Salon artı mutfağımız bu şekilde. Güzel bir mobilya rahat bir şekilde sığabilir. İsterseniz şuradan bölüp çelik kapının ön tarafında ayırabiliyorsunuz. Zeminde seramik, tavanda çok güzel bir ters tavan çalışması. Hem spot hem avize hem de böyle led çalışması yapılmış. Ondan sonra bu tarafta mutfak alanımız var. Sırasıyla şöyle buzdolabı alanı hazırlanmış. Genişçe böyle buzdolabı bir alanı. Boy dolabında fırın ve mikrodalga alanı. Tezgahın üzerinde ise porselen bir mermer tercih edilmiş değerli dostlar. Bakın parlaklıktan fark ederseniz porselen anka seri hazırlamış. Fırın işte daha doğrusu set üstü ocak hazırlanmış. Şurada davlumbazın yerini delmişler. İsterseniz dışarıya kadar da verilebilir. İsterseniz filtreli kullanabilirsiniz. Evye alanımız burada bulaşık makinesi. Şöyle tezgah üzerinde ise bu şekilde kısadan hani üstüne dolap olarak kullanmışlar üstünü. Sürgülü bir P V C tercih edilmiş. Evet dostlar, dediğim gibi isterseniz şuradan, bakın şuradan şöyle bir kapalı alan da oluşturabilirsiniz. Şu köşede isterseniz tabii ki. Ondan sonra zeminde bu şekilde bir W C'miz var. Böyle tam salonun içinde değil de küçük bir hol oluşturmuşlar önde. Yine basamaklarda tezgahta olduğu gibi porselen tercih edilmiş değerli dostlar. Hem kalınlaştırma yapılmış hem de porselen tercih edilmiş. Ne dedik sizlere? Triplex. Triplex üç artı bir gerçekten yani çok proje geziyoruz ama bu denli odaları daha çok az gördük. Böyle bir holümüz var. Mesela ilk odamız bu şekilde. Yatak başı bu tarafa gelmiş. Şimdi telefondan izliyorsunuz. Sizlere belirteceğim, siz hesap edin. Zeminde altmışa yüz yirmi seramik tercih edilmiş. Bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı tane seramik sığmış. Uzunlamasına da dört tane seramik sığmış değerli dostlar. Yani kullanım alanını siz hesap edin. Ters tavan yüksekliği de çok yüksek değerli dostlar. Gayet güzel kullanışlı. Yine burada da aslında burası çocuk odası ama isterseniz iki tane tekli baza, isterseniz çift kişilik bir yatak takımı dolapla beraber rahat bir şekilde sığabilir. Bir ikincisi ise güzel bir balkonumuz var. Havuz başına bakıyoruz. Yani şöyle ki buradasınız, ufak çocuğunuz var, havuza gönderdiniz. Görüntü hemen kaçmıyor gözünüzün önünden. Çoluk çocuğunuza bakabiliyorsunuz. Tatilin keyfini burada gerçekten dibine kadar yaşayabilirsiniz. Ya böyle bir göster yakından. Bakın çamaşır makinesi dolabı, boy dolabı, Hilton lavabosu, duşakabin alanı, gömme rezervuarı. Gördüğünüz üzere kocaman bir ortak W C banyomuz var.
Ve triplex dedik sizlere, üç kat dedik. Son kalan beş adet villa dostlar. Son kalan beş adet villa. on sekiz tane villa yapmış vatandaş. beş tane yeri kalmış satılık. Ya bir göster. Yine burada da kocaman bir W C banyomuz var. Ve gerçekten kocaman da bir yatak odamız var dostlar. Bakar mısınız? Yine yatak başı bu tarafa gelmiş. Dilerseniz dolap karşıya, dilerseniz karşıya, dilerseniz bu tarafa gelebilir. Burada kaç tane seramik gelmiş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane seramik. dört tane de seramik böyle gelmiş. altmışa yüz yirmi seramikler dostlar. altmışa yüz yirmi. Şimdi geldik bu tarafa. Burası ne diye soracak olursanız onu da ben size belirteyim. Burası kalkacak değerli dostlar. Normalde iskan sürecinde bu şekilde kapanıyor. Gerçi biz her seferinde vatandaşa anlatıyoruz ama burada canlı canlı da anlatmış olduk. Burası normalde evli bir çatı değerli dostlar. Burası sonra kapanıp açılıp daha doğrusu teras oluyor. Onu da belirteyim ben sizlere. Karşılarda da var. Yani bütün sitenin tamamında bu şekilde bir alan var. Normalde sürekli sözlü anlatıyorduk. Burada en azından bu sefer e, görüntülü de anlatmaya çalıştık sizlere değerli dostlar. Aydın Didim Mavişehir'deyiz. Son kalan beş adet villa. Elinizi çabuk tutun. Emin olun, bakın emin olun. Didim'de şu an bitmiş villalarda taksit yapan hiçbir firma yok. Özellikle bunu kaçırmayın. Taksit imkanımız var. Detaylar için arayabilirsiniz. Bu ve bunun gibi içerikler için biz takipte kalın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.